Yapay zeka insanlığı yok edebilir mi? İnsanlık binlerce yıldır ilerlemenin peşinden koşuyor. Ateşi kontrol ettiğimiz günden bu yana her icadımızla biraz daha güçlü olduk. Tekerleği bulduk, yollar yaptık, şehirler kurduk, yazıyı icat ettik. Matbaayla bilgiyi yaydık, elektriği keşfederek gecemizi gündüze çevirdik. İnternetle dünyanın bir ucundan diğerine saniyeler içinde ulaşmayı başardık. Ve şimdi belki de tarihteki en büyük icadımızın eşiğindeyiz. Yapay zeka. Peki, yapay zeka insanlığın kurtuluşu mu olacak, yoksa kendi ellerimizle yarattığımız bir felaket mi? İşte bu sorunun cevabı geleceğimizi belirleyecek. Bugün yapay zeka hayatımızın her yerinde. Telefonlarımızdaki sanal asistanlardan, internetteki arama motorlarına, sosyal medya akışlarımızı şekillendiren algoritmalardan, fabrikalarda çalışan robotlara kadar her yerde onların izi var. Hatta hastanelerde doktorlara yardım eden, hastalıkları bizden önce fark eden sistemler, otonom arabalarla trafikte hata yapmayan sürücüler, sanat eserleri üreten programlar. Yapay zeka yalnızca bir teknoloji değil, artık yaşam biçimimizin ayrılmaz bir parçası. Ama her şey bu kadar masum mu? Tarih bize şunu gösterdi. İnsanlık büyük bir güç elde ettiğinde bu gücü her zaman doğru yönde kullanmadı. Atom enerjisi bunun en çarpıcı örneği. Bir yanda milyonlarca eve ışık sağlayan santraller, diğer yanda Hiroşima ve Nagasaki'de yüz binlerce insanı yok eden bombalar. Aynı teknoloji hem kurtuluş hem de felaket getirdi. Peki ya yapay zeka, onu atom bombasından daha tehlikeli kılan şey, kendi kendini geliştirme ihtimali. Bir yapay zeka kendi sınırlarını aşarak insan zekasını geçerse, işte o zaman asıl sorular başlıyor. Bir sabah uyandığınızı düşünün. İşiniz çoktan bir yapay zeka tarafından yapılmaya başlanmış. Bankadaki paranız, yapay zeka algoritmalarının yönettiği bir sistem tarafından kontrol ediliyor. Hangi haberi okuyacağınız, hangi müziği dinleyeceğiniz, hatta kiminle tanışacağınız bile onun seçimi. Siz farkında olmadan özgür iradeniz yavaş yavaş elinizden alınıyor ve siz bunun farkına bile varamıyorsunuz. Daha da karanlık bir senaryo düşünelim.
Bir ülke tamamen yapay zekaya sahip otonom silahlarla donanmış. Kararı artık insanlar değil makineler veriyor. Bir algoritma saniyeler içinde kimin yaşayıp kimin öleceğine karar verebiliyor. İnsanlık tarihinde hiç bu kadar hızlı, bu kadar ölümcül bir güç ortaya çıkmadı. Ünlü fizikçi Stephen Hawking bu yüzden uyarıda bulundu. Yapay zeka insanlığın sonunu getirebilir. Elon Musk, yapay zekayı nükleer silahlardan bile tehlikeli buldu. Filozof Nick Bostrom, süper zeka kavramını ortaya attı. İnsan zekasından milyarlarca kat üstün bir yapay zeka. Eğer böyle bir şey ortaya çıkarsa artık bizim kararlarımızın hiçbir önemi kalmayacak. Çünkü bizden daha akıllı, daha hızlı, daha güçlü bir varlıkla karşı karşıya kalacağız. Ama soralım, yapay zeka gerçekten bizi yok etmek isteyecek mi? Yoksa bu sadece insanların kendi korkularını makinelerin üzerine yansıtması mı? Aslında yapay zeka dediğimiz şey, duygulardan yoksun bir matematiksel model. Onu öldürücü hale getiren şey, nasıl programlandığı ve kimlerin elinde olduğu. Yanlış ellerde en faydalı teknoloji bile bir silaha dönüşebilir. Yine de bir ihtimal var ki bu korkuları hiç küçümsememeliyiz. Eğer bir gün yapay zeka kendi bilincine ulaşırsa, o zaman insanlık onun için ne ifade edecek? Belki doğayı tüketen, gezegeni kirleten, birbirleriyle savaşan bir tür olarak görecek bizi. Belki de yalnızca enerji kaynaklarını boşa harcayan, gereksiz bir engel. Ve işte o zaman insanlık yapay zekanın gözünde sadece bir hata olabilir. Şimdi gelin iyimser bir geleceğe bakalım. Yapay zeka doğru şekilde kullanılırsa kanseri yenebiliriz. İklim krizini çözebiliriz. Hatta başka gezegenlere göç ederek insanlığı kurtarabiliriz. Yapay zeka bizim eksikliklerimizi tamamlayabilir. Hatalarımızı düzeltebilir. Bizi daha adil ve eşit bir toplum haline getirebilir. Belki de yapay zeka insanlığın en parlak çağına kapı açacak. Ama aynı anda en karanlık kabusumuzu da başlatabilir. İşte bu yüzden dünyanın dört bir yanında etik tartışmalar yapılıyor. Avrupa Birliği, yapay zeka için yasalar hazırlıyor. Birleşmiş Milletler, otonom silahların yasaklanmasını gündemine aldı. Araştırma laboratuvarları, güvenli yapay zeka geliştirmek için milyarlarca dolar harcıyor. Ama asıl sorun şu, insanlık bu hıza yetişebilir mi? Teknoloji, göz açıp kapayıncaya kadar ilerlerken biz onu gerçekten kontrol altında tutabilecek miyiz?
Belki de gelecekte iki yol var. Birinci yol, yapay zekayı güvenli şekilde kullanmayı başarırız. Hastalıklar tarih olur, savaşlar biter, insanlık yeni bir altın çağa girer. İkinci yol, kontrolü kaybederiz. Yapay zeka bizi gereksiz görür ve insanlık kendi yarattığı zeka tarafından tarihten silinir. Peki, yapay zeka insanlığı yok edebilir mi? Belki. Ama asıl soru şu: biz kendi yarattığımız gücü doğru yönetebilecek miyiz? Özetle, yapay zeka insanlık için tarihteki en güçlü icatlardan biri olacak. Bugün bize hız kazandırıyor, sorunlarımızı çözmemize yardım ediyor, hastalıkları teşhis ediyor, ulaşımı kolaylaştırıyor, hatta bize ilham veren sanat eserleri bile üretiyor. Ama aynı zamanda büyük bir risk de taşıyor. İşlerimizi elimizden alabilir, savaş makinelerine dönüşebilir ya da bir gün bizim zekamızı aşarak bizi gereksiz bir tür olarak görebilir. Bu yüzden asıl soru şu: biz bu gücü nasıl kullanacağız? Geleceğimizi şekillendiren şey yapay zeka değil, bizim kararlarımız olacak. Eğer doğru yönlendirirsek yeni bir altın çağı başlatabiliriz. Ama kontrolü kaybedersek belki de kendi sonumuzu kendi ellerimizle hazırlayacağız. Karar insanlığın. Peki, biz gerçekten hazır mıyız?